Tefsir ilminde ihtisas sahibi olmak için nasıl bir yol izlemeliyiz? Ee, tefsir ilminde ihtisas sahibi olmak için diğer bütün meseleleri, e, ilimleri tahsil etmiş ve oralarda tahassus sahibi olmuş olmak lazım. Tefsir ilmi çünkü e, Kur'an-ı Kerim bütün ilimleri ihtiva eden bir kaynak olduğu için hakkı verilmiş bir tefsir ilmi de bu ilimlerin tamamında otorite olmuş, tamamında behre sahibi olmuş olmayı icap ettirir. Bugün tefsirini kaynak olarak kullandığımız Allame Alusi otuzlu kırklı yaşlarda yazmış bu tefsirini. Sonra e, Osmanlı'ya, hilafet merkezine İstanbul'a gelmiş. Burada epeyce bir kalmış. Alim tanımış, ilim adamı tanımış. Dönemin Şeyhülislam'ı Arif, Arif Hikmet Efendi ile uzun mübahaseleri olmuş. Sonra da bu e, seyahatini, anılarını kaleme almış. Garaibül İğtirab diye bir e, kitabı var. O kitapta diyor ki, biz bugün bu tefsiri kaynak olarak kullanıyoruz. Herkes, yani tefsir ilmiyle iştigal eden herkes e, Ruhul Maani'nin otoritesini, e, kıymetini bilir. Orada diyor ki ben bu tefsiri erken yaşlarda yazmışım. Keşke yazmasaydım. Şöyle ellili yaşlara falan çıktığında erken davranmışım diyor. Acele etmişim. Ben o tefsiri şimdi yazmalıymışım. Artık yaş kemale doğru gittikçe evet yapılması gereken budur. Tefsir ilmi öyle bir ilim ki bugün bakmayın siz moda oldu. Eline meal alan herkes Kur'an'dan hüküm çıkarıyor. Kur'an ayetlerini peş peşe sıralıyor. Üçüncü surenin sekizinci ayeti filan diye böyle. Ama bu hakikaten zor bir iştir yani. İşin ciddiyetinin farkında olan, e, hassasiyetinin farkında olan insanlar için bu artık ilmin kemal noktasında ancak göze alınabilecek bir faaliyettir. E çok sorarlar bize niye tefsir yazmıyorsun hocam, bir meal desen yaz. Ben vallahi korkuyorum. Ya bu çok kolay bir şey değil. E bu kadar insan yazdı, bir de sen yaz. Bilmiyorum yani ben şu anda bulunduğum nokta itibariyle kendi adıma söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'e ne bir meal ne bir tefsir yazabilecek noktada değilim şu anda. Çok zor bir şey. Yazılanları görüyoruz çünkü öyle çamlar devriliyor ki Allah korusun. Bu yani bir tiyatro e, repliğinde hata yapmaya benzemez. Bu Allah'ın kitabıdır. Allah Teala şöyle buyurdu, şöyle demek istedi dediğinizde haşa onun adına konuşuyorsunuz. Bunun hesabı zordur, ağırdır, çetindir.
Dolayısıyla bu e, cesaret kırmak gibi olmasın. İşin hakikati budur. Tefsir ilminde ihtisas sahibi olmak isteyen kimse için yani e, on iki tane mi on üç tane mi ilim sayıyorlar. on beş tane mi? Şimdi bu, bu, bu ilimlerin içinden altından kim kalkabilir? Nasıl olabilir? Başta Arapça. Çok ciddi bir problem bu. Yani Arapça bilmiyor insanlar. Meal yazanlar, tefsir yazanlar. Arapçada sıkıntıları var. Fıkıh bilecek, usulü fıkıh bilecek, hadis bilecek, usulü, usulü hadis bilecek, usulü din bilecek, tarih bilecek. Ya o kadar tabii. Bunun içinden bir insanın böyle alnının akıyla çıkması çok zor. Ha mümkün mü? Tabii ki mümkün. Bunca tefsir böyle yazılmış. Evet ama zor bir iştir yani.